Arkadaşlar selamlar. Bu videomuzda sizlere Secure Boot'u nasıl aktif edebiliriz? E, bu konuya değineceğim. Şimdi arkadaşlar BIOS'a girmek için bizim anakartımız Asus'un B beş yüz elli F Gaming model bir anakartı. Bunun BIOS'una girebilmek için klavyemizden F iki tuşuna basıyoruz ve daha sonrasında böyle bir ekran bizi karşılıyor. Bu ekrana geldiğimizde, e, buradan boot kısmına gidiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi Secure Boot kısmı var. Buraya giriyorsunuz. Burada şu anda Windows E F I modunda olduğunu görüyorsunuz. E, burayı E F I modunda olursa, e, Windows'u U E F I modunda kura-, kurmanıza yarıyor. U E F I modunda kurmak için, e, Windows U E F I modunda olması gerekiyor. Ama eğer M B R modunda, yani klasik modda kurmak istiyorsanız Other O S yazan kısmı seçeceksiniz. Daha sonrasında geriye bir geri geleceksiniz. Burada C S M kısmı var. Buradan da C S M'yi enable etmeniz gerekiyor ki M B R modunda makinenizi kurabilirsiniz. E, iki tane ayar yapmamız gerekiyordu. Kısaca bunlara değindim. E, bu videomuzda sizlere Secure Boot'u nasıl aktif edebiliriz konusuna değindim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.